Arkadaşlar, evet arkadaşlar, video başlamadan size bir şey demek istemiştim. İlk ben yeni minişim. Ve tanıtımda böyle bir şey yapmak istemiştim. Çünkü tanıtım yapmak istemiyorum. Zor oluyor yani şey oluyor. Ve video uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada renkli dünyalar, işte minişlerle ilgili. Ve bu kahverengi, siyah, sarı ve turuncu, bir de griler için. Tamam, video uzatmadan başlayalım. Bir banyodan çıkmadın. Diyor bekle ya. Allah Allah. <sighs> Muydun? Hayatta bilmem. Tehlikeli bir şeyler sorsana bana. Ne tehlikesini, çıldırdın mı sen? Kemik. Ay, hemen düşüyorum Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Pardon çocuğum. Minişler niye hep düşüyor Allah'ım ya Rabbi. Özellikle senin yüzünden. Hadi bakalım. Ay. Şunu hemen çeviriyorum. Üf, çeviremedim. Bozuk mu ne bu? Anladım anladım, ben de labubu aldım. Kahve dünyası. Şaka yaptım yani, şu demek istedim. Şu adını unuttum. Zor okunuyor. Brownie bilmem ne bilmem ne. Çok güzel. Sushi'ye bayılırım. <laughs> Üf ya. Ne kalabalık arkadaş. Poki. Canım Poki'cim uykuya dalamıyor. Ay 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 Allah'ım yarabbim. Ay, iyi ki tuvaletimi yaptım. Oğlum, canım benim. Babaanne ya. Ne olur öyle? Hep de güç geliyor ya. Ben de gideceğim artık. Oy. Babaanne, babaanne. Ne bu böyle ya? Üf, bıktım. Ama.
<laughs> Aynen. Bu arada şunu nereden aldılar? 100.000 TL almamışlardır herhalde. Yok yok ya, ben bunu biliyorum. Avrupa'da 100, ay 100 diyorum. 2000 TL'ye satılıyor. Oo. Fazlaymış. Sen bunu yapmamazdın. Nasıl öğrendin bunu? Babamdan öğrendim. Babam da işte artık Brown Blue'da çalışıyor. Aynen. Ben de yapabilirim. Biraz zor yapılıyor biliyorum ama. Neyse. Ben gidiyorum tuvalete. Dur. Kızlar tuvaletine gideyim. Uy. Uy. Bundan lazımmış. Evet, bitmiş vaziyettedir. Evet, bitti. Sonunda yarım saat oldu. Şunu da çıkarayım. Çıkaramadım. Burada kalsın. Ay. Şuraya koyalım. Hadi bay bay canım. Bay bay. <laughs> Dur dur gel. Kafe latte alayım mı sana, en sevdiğin? Evet, severim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytani Mariyeciğim. Eşhedü. Ay, ay. Her yeri mahvettim Allah'ım yarabbim. Neler oldu ya? Neyse, kafe latte. Ya yapmasana Allah'ım yarabbim. Bir ilaç ne ya? İlacım, ilacım, ilacım. Bu lazım. Allah'ım yarabbim. Ne oluyor burada artık? Allah'ım yarabbim diyemeyiz. Ve rengi siyah, gri ve turuncu, sarı hayatlarının minişlerinin hayatı böyle geçerdir. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Öptüm.